Oylar, oylar, oylar.
Çocuğuyla, her türlü partiye mensup insanıyla biz burada
Eyyübiyeli kardeşler, bize bu geceyi hazırlayan Hacı Ahmet Karaç, İbrahim ve Mahmut Tutuş'a çok çok teşekkür ediyoruz. İl başkanım ve ben dedik ki Eyyübiye'ye çok iyi, çok dürüst, hizmete susamış bir başkan getireceğiz. Ve bugün o başkanımız aramızda. Eyyübiye için çok güzel hizmetler düşünüyor. Böyle başkanlara hem Eyyübiye'nin hem Şanlıurfa'nın hem de Türkiye'nin ihtiyacı var. Gerçekten dürüst insanlar artık siyaset yapmalı, dürüst insanlar belediye başkanı olmalı. İnanın Eyyübiye çok değişecek. Hasan Başkanımla beraber tekrar hepinize iyi akşamlar diliyor, teşekkür ediyorum.
Öncelikle ve Mahmut abilerimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, sizleri de saygıyla selamlıyorum. Çok saygıdeğer Eyyübiye halkı, biz sizin içinizden çıkan ve bir yerlere gelen bir kardeşiniziz. Biz sizler için yola çıktık, Eyyübiye sevdasıyla yola çıktık, Eyyübiye için yola çıktık. Biz bu sokaklarda düşe kalka büyüdük ve bir yerlere geldik. Burada inşallah gençlerimize biz sahip çıkacağız, birlikte sahip çıkacağız. Hepsini inşallah güzel yerlere getireceğiz. Eyyübiye'nin hali ortada. Eyyübiye'nin hali pürmelalini anlatmaya çok da gerek yok. Görüyorsunuz tamamen yepyeni bir Eyyübiye, yepyeni bir gençlik, yepyeni bir insanlık olacak Allah'ın izniyle. Bunu siz yapacağız. Sırça köşklerden sizleri yönetmeyeceğiz. Sizlerin içinizde olacağız. Sürekli sizlerle dirsek temasında olacağız. Sizlerle beraber yürüyeceğiz. Sizlerle beraber güzel günler göreceğiz Allah'ın izniyle. Bu toplantıyı düzenleyen kardeşlerime ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah'ın selameti üzerinize olsun. Teşekkür ediyorum.
Eyyübiye seninle, Hasan Çeçe ilerle, Eyyübiye seninle, Hasan Çeçe ilerle, ilerle, Eyyübiye seninle. Gurur duyuyor, Eyyübiye seninle gurur duyuyor, Eyyübiye seninle gurur duyuyor.